Evet, Stardew Valley bölüm dörde hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölümde ne yaptık? Bir önceki bölümde bayağı bir ekin aldık. Onlarla uğraşacağız. Balığa yine devam ediyoruz. Onun dışında çilek için uğraşıyoruz. Ama bakalım bu işin sonu nereye gidecek? Ben de merak ediyorum. Çileki harbiden alabileceğiz mi? Olta yalan mı olacak? Bilmiyorum. Yayın yaptığım arkadaşın linkini aşağıya açıklamaya bırakırım. O da aynı zamanda dediğim gibi Twitch'ten yayın yapıyor. Uzun versiyonlarını ve başka oyunları da izleyebilirsin. Valorant, LoL gibi oyunları sever ve oynar. İyi de oynar. Hani <laughs> kötü de oynamıyor. Öyle. Onun dışında modun linkini de açıklamaya bırakırım. Bölüm dört Extension. Yo. Neydi lan? Ana adını unuttum. Dur bakayım bir. Bölüm dört. Onda hemfikiriz. Ee, Extended. Stardew Valley Extended. Heh, git kusura bakmayın. Geldim.
Hoş geldin.
Oh.
Hıh, bitti.
Ne iyi ne kötü kanka ruhlar. Şimdi müzeye gidelim mi? Ne iyi ne kötüyse.
Bak sağ taraf üstünü müzeye bağışta bulunursan yazan hepsini alabilirsin. Tamam mı?
Müzeye bağışla. Artemis'te alayım mı? Ametist'te.
Al al. Ne, ne diyorsa al. Götür.
Kuvars.
Müze diyorsa bağışla.
Yüzey kristali. Tamam. Topaz. Seninkinden alıyorum bunları ha.
Al al.
Benimkileri de alıyorum. De şunlar var. Bu demirciydi. Bu da demirdi. Tamam. Hadi müzeye gidelim. O korkuluk yetecek mi buna da? Oğlum bu arada harbiden farmımız çok ya. Orman.
Nerede zaten otomatikleştir. Burası olacak zaten orman. Şey çiftlik.
Yürüyorum ben, merkezdeyim.
Ne yapayım?
Çarşıdan müzeyi bu. Yerim bakkal.
Müze şeyde ya. Bu barın sağ çaprazında. Köprüden geçiyorsun önünde solda mavi bina.
Demirci. Ha müze. Tamam. Açık şu anda. Oradan da balığa git. Oradaki adama mı vereceğim sağ tıklayıp ya da kadına?
Anlarsın zaten.
Tamam. Aa burada bu ne lan? Kim bu? Açabiliyor musun? Açtık. Kimsin sen? Pam. Şoförlüğü bırak, buraya geri gel. Konteyner değil de neydi bunun adı ya?
Karavan.
Karavan. Beyzbol oynamak için güzel bir gün. Beni uzaktan izlemek keyif verir. Hayatı dolu dolu yaşa diyor. Jojo Mart.
I'm gonna go home.
Jojo Mart değil değil mi müze? Değil.
Yok.
Bir de katılın yazıyordu tabelada. Orada güzel mesaj.
Join us. Doğan aleykümselam.
Burası Arkeoloji Dairesi sabah sekizden akşam altıya kadar. E tamam. Heh.
Client. Ben madene gidiyorum geleceğim mi?
Ya, tamam, sana müzeye geldik. Çocuklar mutlar var. Müzeye bağışta bulun.
Orada mavi kıyafeti giymiş bir abi var. Hı.
Yapıyorum şu an. Bu yeni ödül dedi. Da ver. Tamam. E bağışlamadı. Niye öyle oldu? Ödül topla. Karnabahar tohumu <laughs> verdi hemen dokuz tane. <laughs> Karnabahar tohumu verdi dokuz tane.
Anlamadım. Aa tik tik iyi iyi.
Çok oldu ya. Ne yapacağız? Kerim. E kaldı ama mesela diğerlerini veremiyoruz mu? Yok. Bunlar herhangi bir şey yarıyor mu yoksa satalım mı?
Hmm, anlamadım. Ne verdi ki de satmak istiyorsun?
Birer tane aldı bütün eşyalardan ama bende bunlardan üç dört tane var.
Tamam.
Elimde kaldı.
Tamam dursun onlar.
Taşlar satmayalım.
E, ne bileyim sevdiğin birine verirsin.
Eee, Donuk jeot üç tane. Ulan demirciye de gelmiş alsaydım şeyleri de. Gerçi hala yakınım demirciye.
İyi dedim bak.
Onu da bir öğreneyim bakalım. Mükemmel. Çocuklar ne yapıyorsunuz lan?
Ya Allah'ım.
Buydu demirci.
Gerçekten mi ya?
Jeot işle. Al bakayım nereye çıktı lan? Müzeye bağışta bu. Ama bu ne? Opal. Yine müzeye gel.
Saat dörtte madenci kapatıyor.
Okey. Bakalım. Ödül veriyor mu lan?
Bazılarına göre bazılarına vermiyor.
Aynen. Bir sıra doldurdum. Sanırım sıra mantığı var.
Ya ben niye uğraşıyorum?
Bunlar da değerli taş. Ayenirit varmış. Garip bir parıltıya sahiptir diyor. Bu şey olabilir mi acaba? Senin o ışık bunun yapımında kullanılıyor.
Olabilir, giyebilirsen bak bakayım be.
Yok giyilmiyor da taş. Hani belki yapımında kullanılan malzemeler olabilir diye dedim.
Bana güneş, bana güneş lazım yapabilmem için.
Taş. Güneş değil oğlum o ya.
Güneş özü.
Sen güneş diyorsun ona. Ha güneş özü.
Yok ya, güneş özü lazım.
Evet.
Ha, ona güneş özü lazım.
Evet.
O benim yaptığım madencilikte belli bir seviyeye gelmem gerekiyor. Büyük ihtimalle benim beş altı gibi bir şey.
Gerçi o benim işime yaramaz.
Yarar yarar. Emin ol yarar.
Akşam yürürken belki.
Hmm.
Yine balığa devam ediyor.
beş.
Hamsi mi? Bura nasıl deniz balığı verir? Çektim ki.
Neredeymişsin? Hayır ya, çok kötü bir yere geldim.
Köprüdeyim. Müze köprü.
Oğlum buralar bu kadar fazla şey olmuyordu ya. Niye bu kadar şey?
Muhtemelen deniz otu. Deniz otu denizden çıkar.
Çok verdi ya. O kadar ben dövemem onları.
Ki balıkları görüm. Enerjim de bitecek ama neden? Ha mor saçlı abla sen buna mı yürüyeceksin?
Hayır.
Balık olmasa tanış. Kemil. Benimki nerede? Ben bir onunla bir görüşemedim. Ha terzi demişti.
Seninki barcıda. Hayır, barcıda seninki.
Abigail mi?
Hı. O hep çalışıyor.
Kabalık etme olasılığım olduğu için özür dilerim. Abi sen bir sanmışsın.
O ne ya?
Benimki barcada mı?
Seninki barcıda çalışıyor şu an.
Yakut veri. Acaba bar içmişiz. Har bar. Biraz salata çubuğunun kahve. Özleme tarifi falan. E çalışınca bununla konuşamıyoruz mu?
O konuşabiliyor.
Evet.
Orada yer var.
Unutulmuş uygarlıklar tarafından yap enderleri hakkında. Aha Yüzüklerin Efendisi. Allah'ın bu hediye olağanüstü. Demek yayın tripliği ki Marni.
on yedi canım kaldı. Ne oldu?
Sem'le tanışmıştık.
dört mü?
Arcade salonu var mıydı? Eklenti mi getirdi?
Var.
Var mı?
Var. Ee, beterin beterisi geliyor. Hayır, öleceğim.
Akşam.
Düşün, on tane şey zor buldum.
Al lan.
Bakırı.
Gel. on tane mi? Değil mi? Ne iyi ne kötü diyor ama. Ondan olabilir. Eve dönecek enerjin var mı?
Ben evde gidiyorum. Sağlığım kalmadı. Enerjim yok. Hiçbir şeyim yok.
dokuz tane slot kazanmaz. Gerçi ben de yani. Bugünün karı az olacak. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi, hadi. Ne geldi? Mercan. Aha üç tane bakır buldum.
Neden lan?
Şimdi geldi. Ne yapayım? Benim de geliştirmelerimi umarım yapabiliriz.
He, he, ben daha bakır şey kazmayı zor geliş, geliştiriyorum. Senin dediğine bak.
Şimdi değil, acelem yok benim. Geliyorum. Balıktan bir atalım abi balıklarımızı. Tamam, bunlar verilecek. Bunları koyuyoruz. Kanka kimini senden aldım ben. Bakır bunda. Şeyim nerede? Çapa.
Ben geçirmeden uyuyacağım ya.
dört, sekiz ve bura. Hayır. Bak karnabaharın bir davası var mıydı? Direkt gömdüm ben.
<laughs> Dava.
Yani de büyük olur falan demiştin ya, üç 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 bir şeyler.
Bilmiyorum kanka. <laughs> Karnabahar evet.
Belki dedim.
Etrafını üç yani üçe üç yapman gerek. dokuzluk bir alan yapman gerek.
Tamam. İyi gene bir K.
Aşağı doğru. Tamam.
Aşağı doğru değil de iyi yer yetmedi diyelim.
Hı.
Hemen ruh topraktan geçirmek fazlasıyla mutlu diyor ya.
Yarın yağmur yağacak. Allah'ım şükür.
Evet. Aha bu kim? Clint.
Ne bu? Anam.
Merhaba. Geldin Clint. Ne yapıyorsun? Clint işine gücüne bak. Sal beni.
Aha altın verdi.
Willy.
Hayret. Sen de ver.
Anam beş yüz gold gün. Görevi kabul ettim. Bitti. Aynen aynen aynen.
Ya bunu otomatikleştirmek gerekiyor ya.
Bir sulama sistemi ya.
Bir dakika bakayım mı ben bir otomatikleştirmem için ne gerekiyor?
Şuradan.
Benim bunu sistemi dört tanesini otomatikleştirebilmem için bana demir külçe gerekiyor. Otomatik yapabilmem için.
Bak şuraya bir tanesi yetmedi, gittim buraya gömdüm.
<laughs> Bunlar olmuş mu? Bak bunlar olmuş. Şeyin var mı? Çapan var mı?
Var. Çapağı değil. Şey var. Bundan var.
Yok o değil. Ya.
Meşe palamı. Al abi.
Ana onu niye öğrettik?
Çıkartırız.
Aferin. Heh, oldu. Kırdı sandım orayı.
Yukarı taraf. Ya buradan da yatacağız ya. Bir de balıklar. Balıklar mutluydu bugün.
Oğlum ben fasulyeye bak. Hadi gidelim. Ben de geleceğim.
Yatacağız ama.
Niye?
Demek ne enerjim yarım.
Benim full. Benim yerim işte de idare eder yani. Bayılmam.
Yetmiyor ya. iki yüzün üstünde git. Saat dokuzdan sonra iki yüzünde gidersen yetiyor. Hesap yap.
Ne daha fazla tutarsan veya daha az tutarsan.
İşte benim hesabıma yetiyor.
<laughs> Ya fasulye almadım ya.
iki yüz onda çık.
Ben fasulye alayım.
Çapa var. Şeyin fırın olur. Robin'in baltayı. Abi efendim buluruz. Sabah ona kadar pisi balığı.
Bak bunu almadım. on günde beş tane aldım.
Ney?
Fasulye.
Niye, ne yapacağız sos?
Hmm, Şey için gerekiyor. Halk evi için gerekiyor. Lahana lazım mı bilmiyorum. Ondan da beş tane aldım.
Hemen. Deniz tarağı bul.
Bundan da beş tane aldım. Ne çıkacak bilmiyorum.
Aa, diğer tarafta köpük gitme. Me köpük.
Katalog ne kadar lan? Katalog otuz bin. Aha.
Katalog ne ya? Katalitik falandır o.
Katalog, katalog satıyor. Yok katalog satıyor bildiğin.
Katalog mu?
Katalog ev için bakılan hani eşyadır.
He tamam.
O katalogdan.
Katalog.
Ha. Sen ne anladın?
Katalitik diye düşündüm ilk başta.
Katalotik.
Isınmak.
Isıtıcı var o da. O da satılıyor. Lazım o da.
Ya deniz otunun kabarcıkta ne işi var ya?
Kabardı.
Heh, lan yosun. Bayağı çektim ha buradan. Beşinciyi çek. Yine mi deniz otu ya? Canım kardeşim. Hamsi ya da yassı balık.
Dağa gitsene. Dağdan tutar mısın? Dağdan tuttun mu?
Yok.
Dene istiyorsan.
Deniz gidiyor şimdi.
Dağdakiler daha pahalı.
Evet onu fark etti bakalım. Şimdi daha gidersem bir saat kayıp olacak. Başta git lazım doğru.
Ama git, gidelim.
Lan balık gel işte. Hamsi çıkacaksın, sardalya çıkacaksın. Yok bir tane daha. Bir şeyler çıkıp duruyor. Mükemmel.
Ben bunu kılıçtan geçirsem acaba? <laughs> Şimdi riske atmayalım değil mi?
Ne ki o?
Neydi bu? Şeker şeker. Kamış var ya.
Allah seni böyle. Dur tamam seni ben alacağım bu sefer kral.
Ben bu pirinci bir de değirmenden geçireceğim. E ne verecek? Pirinci değirmenden geçirince ne oluyor?
On pirinç.
Un verecek. Altı ya. Al yok abi.
Kocaman değirmen mi yapmam lazım onun için?
Pirinç unu verecek.
Sen ma
Oğlum sen ne biçim bir balıksın ya? Abi bir saattir balıkla cebelleşiyorum ya. Ben bunu çekemem herhalde. Yok bir saattir balıkla cebelleşiyorum. Hala tutamadım. Hadi lan ne olur. Heh. Starfish.
Helal lan.
Starfish beş tane de demir cevheri. Helal lan harbi. Bir saat harcadım balığı tutmaya. Bakalım ne verecek Star. Bu da mı Starfish? Yok.
Yok ya, bunu bu- riske atmak istemiyorum.
Ne verdin? Sardalya. Bakalım Starfish ne kadar ediyor? Yıldız balığı. Balık. Yıldızlardan gelen. Bak gene para eksiliyor ya. Ne aldı?
Vergi vergi. İki kahve aldım, bir salata aldım.
Ne aldı? E ben niye hiçbirini almıyorum?
<laughs> Sen balık yapıyorsun, bir işine yok.
Ben niye vergi kesmiyorum abi? Sen sürekli vergi kesiyorsun ben. Mükemmel bir atlayış. Tamam.
<laughs>
Oğlum vergi vergi diye diye var ya.
Ne oldu? Birini mi hatırlattım?
Sömürdün bizi ya.
Ne oluyor lan? Aa, animasyon. Çok yoruldum.
Yassı belki. Lan lan. Deniz deniz otu senin ben.
Patronuma söyleme dedi. Kız işinde uyuyakaldı. Aa, ben sana salata vereyim, sen seversin. Dur lan, ben çalıştım ya. Yalan söyledim kadına. Ben Jojo'da çalıştıydım. Doğru. Sen hiç Jojo Market'te çalıştın mı? Jojo, Jojo ile ilgili bir işin var mı dediydi. Kadına yalan söyledim. <laughs> İstemeyerek.
Hey yavrum ay. Kasabayı yalanlarla ayakta tutuyorlar. Mükemmel. Bir pisi daha. Bu ya bunu ver. Bir tane daha ver. Bundan eve gideceğim. Vallahi gideceğim. Hadi oyun. Yaparsın oyun. Sulama yaptık değil mi biz? İşimiz yok.
Hı hı. Yap, yaptık.
Da burayı da ne olur lan.
Aa, kabarcık.
Hadi lan pisi. Hamsi bu ama. Tamam. Aha pisi. Oğlum var ya böyle ver lan ne olur. Dört tane daha ver gidelim. <laughs> Hadi ruhlar inanıyorum sizlere.
Kabarcık diye çöp mü çıkart? Üçüncü çöpümü çıkartıyorum. Evet. Kabarcıktan.
Neredesin ama?
Deniz şey, şehir. Dört, beş.
Altı otuz.
Evet. Hadi. Balık verme, istemiyorum. <laughs> Altı.
Oğlum nerede tutuyorsun harbiden?
Evet. Hadi.
Irmak mı?
Ha, altı. Sağ ol. Şeydeyim ya. Şehirdeyim. Şehrin kenarında tuttum iki tane. Tutmaz olaydım. Altı tane balık tutacağım sandım. Altı tane çöp tuttum.
Kandırdım nazlı yarı.
Ya.
Onunla çılgın sözlerle.
Dört.
Yanık şey at. Oğlum envanterim doldu inanır mısın? Hiçbir şey de yok. Ha, olta, çapa, kurabiye bir de sulama kabı. Daha ver. Buna gideceğim.
Beş tane yosun tuttum. Bir tane jojo tuttum. Bir tane çöp tuttum. Ne bu be?
Hadi yok. Gelecek gelecek gelecek.
Yok ya, bu çöp yığını belli. Ah, tutamayacağım orayı. Tertemiz ettim ya. Beyit orası.
Hadi kraldan.
Aa, sana yardım edeyim balıkta dedim. Tamam mı? Üç tane balık, dört tane balık tuttum. Geri sekiz tane falan çöp kanka. De- deniz tertemiz senin için.
Deniz akıyor ya.
Hepsini buraya getirmişler belli.
Bir tane C D çıktı sadece. Bir tane yok. Geri kalanı satılabilir. Saat bir oldu. Şırımda. Sabah.
Bitiyor ya. Az kaldı.
Demir cevheri de
Buraya koy cemi, demir cevherlerini. Kömür filan her şeyini buraya koy. Neyse, yetişemeyeceksen gel.
atıyorum ben buraya.
Dur ben düzenleyeceğim.
Ucunu ne yaptık? O ne lan? iki K. Nice. Starfish ne kadar? iki yüz. Oo.
Pisi yüz elli ediyor.
P C çöp dedim. <laughs> Bir aram enerjisi ya.
Allah'ım, yarın yağmur yağıyordu.
Aa aynen. Ben dur bakayım. Aman Allah kedi yiyor mu?
Yarın şölen var.
Ben diye verecektim.
Tamam mı? Bak yarın şölen var. Bunlar yarın uzayacak. Bunların yerine koyacağız. İyi oldu ya, ben direkt balığa mı gittim?
Başkan şöyle kat.
Bilek var tabii ki.
Balık.
Aa şey var. Bugün cuma, ben diğer tarafa gittim.
Mutsuzmuş zaten ya. Bir şey vereceğim.
Oltanı alacağım mı şimdi yoksa yarın Ondan sonra mı alacaksın?
Çilek dedin ya. Paramı ter.
Sana kalmış. Parayı sen
Bu sefer de derede tutalım. Ha, çilek alacağız dedik.
dağa git dağa.
Tamam mı? Tamam. Yani şuraya bir rastgele dedik bakalım.
Aa Mersin balığı satıyor. Alayım mı? Turşu satıyor lan.
Hmm, bilemedim.
Balon satıyor.
Yosunla başladık. Dağa gidiyorum.
Mersin sekiz yüz ya. Çok pahalı, alayım mı?
Ben dağa gidiyorum ki ekmek al. <laughs>
İki balık tuttum.
Direkt iki ekmek aldım, dağa gidiyorum.
Daha gidiyorum.
İki ekmek aldım, dağa gidiyorum.
Birini may...
Madencilere ekmek arası vereceğim.
Aynen. Aklımı okudum.
Burası sayılıyor mu dağ olarak? Sayılmaz. Ben daha yukarı devam edelim.
Ben de denizde tutayım ya.
Geldik. Deniz iyi. De bugün şey çıkacağını zannetmiyorum.
Bitirdim tabii.
Ruhlar kötüymüş, bilmem neymiş, suçuymuş, ağlıyormuş.
Bilmiyorum, ben seviyorum kötü ruhu. Bak kabarcık var tabii.
Yani sana çalışıyor.
sekiz tane çöp dün.
Buradan da deniz otu çıkmaz ama.
Denizden ot çık. Oralardan çıkmıyor ya ot.
Kefal. Mor kefal. Ee gelmiyor ki burada da. Çok az geliyor. Yavaş geliyor. Yayın. Mor. Oğlum ne gelirse mor geliyor burada. Yerli. Lan bu ne be?
Yani bana da kömür çıktı.
beş demiri buldum ben de. Lan somon olabilir diyeceğim de som... Oo bunu kaybederim. Ya alırım. Adam neymişin? İri ağızlı levrek. Bunlar iyi para ediyordu.
Levrek iyi ediyor ya. İri ağızlı değil mi? Yeşil bir şey.
Hı hı.
Yeşiller iyi ediyor.
Küçükleri şeyde makta çıkıyor. Buradan kaç dakika sürüyor ev?
Bir saat.
Ama orada çok balık var. O da var.
Bak denizden tutuyorum. üç tane tuttum daha. Aslında daha fazla vermesi gerekiyor bur- oradan. Neden biliyor musun? Çünkü sen burada ot tutuyorsun. Hani kırmızı ot var ya. Onu tutuyorum bir de.
Bu da para ediyor. beş bakır üç kömür.
Yani ama oradaki daha fazlaydı.
Ben de kaç? bir, üç, dört, beş. beş balık.
Aa Sebastian geldi lan yanıma. Selamun aleyküm kardeş, hoş geldin. Eyvallah.
Özlemişim balıkları. Bu ne la? Sazan balığı diyor. Para ediyor mu bu?
Eder eder. Al Sebastian, sen seversin. Rica ederim.
Oltada. Bu da kefal mi? Yo, iri ağızlı levrek bu da. Yo. Kefal misin lan sen? Kefal. Yo yayın.
Mert sen hiç e, irici moltu kullandın mı?
Almıştık o değil mi?
Almıştık da kullandın mı? Hatırlıyor musun?
Kullandım canım.
Değil. Aa boşa çektim.
Hatırlıyorum. Büyük.
Tamam. Ya, kullandığını hatırlamıyorum. Gördüğünü, gördüğünü biliyorum da kullandığını hatırlamıyorum.
Kullandım canım. İki gün falan kullandım. Cucunu. Yarın yaparız. Yarın yaparız. Sarkı oldu.
Gene sarkıyor.
Ya bu sefer en azından haberli sarkıyor yani.
<laughs>
Sarkacağının farkında olarak bunları geçiriyoruz. Ben bu arada bayağı para kazanacağım ha. Sana bir şey diyeyim mi? üç dört K kazanabilirim. Hemen.
Ben de tutuyorum ama hani o kadar tutmuyorum. Hamsi verip duruyor bana. Sardalya veriyor.
Kadar şey ver bakalım.
Ha, kuru, kurbağa öttü. Vaa, vaa dedi bana.
Bende yok. Ne güzel lan böyle yağmur sahip balık. Hiçbir şey ötmüyor. <laughs> Yap tribi. Düzelt aşağı. Düzeltmese miydim acaba? Ay senin ama ya. beş tane yosun. Tahminimce bu altı olur.
Senin balıkçılık seviyen kaç oldu? yedi oldu mu?
altı muhtemelen yedi olur. Muhtemelen. Hatta belki sekiz bile olabilir ha burayla. Değişik bir yankı duydum. Nesin nasıl? Kefal yayın. Yayın.
Vakit geldi. Pisi balığı gibiler.
Gelir gelir. Bir tane pisi balığı kurtarırsan mis gibi.
İri ağızlı levrek sen.
Üç tane.
Zor kalıyor. Kardeş şaka mısın ya? Pis bir balıksın sen be. Kurbağa tuttum lan.
<laughs>
<laughs> Kurbağa bırak bırak yakalanıp. <laughs> Vay anasını. Eksi yüz elli enerji. Eksi yüz beş enerji.
Zehirliyor.
Zehirliyor. O Yosundan kazandım ben onu.
Heh, ben de yeni aldım o başarımı. Ben şeyden kazandım. Yılandan kazandım.
Yılanda yüz yirmi, iki yüz yirmi üç ediyordu herhalde. Yo. O star yüz yirmi son parası. Gümüş.
Yıldız tutmadım ya. Şey tuttum.
Tamam yılan.
Hı hı.
Yılan işte yüz on bir sanırım gümüşü.
Hmm, Ne tuttum bilmiyorum, görmedim. Ben göremiyorum envanterde.
Kanka net dört K. Gerçi çok abart kanka olur.
Ben de tutuyorum, olabilir.
Kanka yüz tane çilek demem bak, küfür ederim ben.
yüz tane kömür alacağım kanka.
Sen çilek al.
Alıp birazını saklayalım o zaman, tamam mı?
Tamam.
Onları da hani e, şeyi ekleyelim. Seraya ekleyelim. Kızılcık bulmak lazım. Kızılcığı nasıl buluyorduk hiç hatırlamıyorum.
Sen kesin balık değilsin ya. Nesin sen? Sazan mı? Ömür mü? Ton balığı. Ya da belki bir tane daha. Bir tane daha. Hadi kral. Hadi. Heh, yosun.
Yok be, daha tut. Daha var vakit.
Ne güzel balık ya. Hiç oynamıyor.
beş santim mi?
Sazan.
Oo.
yüz on sekiz.
İ- İbrem büyüdüğünce daha iyi oluyor.
Tabii. Bir tane daha tutar uzarım abi. Daha beni zorlaya da bir tane. Tamam. Yine sazan balığı. Yeah, sazan. Sazan masaydım daha iyi. Oğlum akşam ben buradan dönebilecek miyim acaba?
Ben dönebilecek miyim asıl?
Yürüyoruz gece. Vay. Nasıl gel?
Arkanda.
Beraber. Bilmiyorum.
Sen diğer taraftan gitseydin daha hızlı varırdın.
O yolu hiç kullanmadım. Hadi bakalım.
Şu halk evini satmıyorsun değil mi?
Kankam.
Neyse ben hepsini bir satayım da.
Ben de hepsi tutarız ya bir de.
Vazgeçtim ha, vazgeçmedim.
O kadar zor olmaz.
Bayılma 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 bayılma. Tam iki de yatağa ulaştı senin.
yedi balıkçılık.
dört K kazandık işte. Satsam mı satmasam mı emin olamadım biliyor musun? Pasa beş. Abi Ringa gelip durmuş. Baksana ya. Ben hemen denizden tutmayacağım bir daha. Bak iri ağıza bak. iki tane tutmuş. dört tane Ringa'nın şeyini der.
altı tane yayın.
Aynen.
Kefal. Güzel ya şey.
Daha daha karlı bak. Ke- Denizde denizde tutmayacağım.
Yarlı evet.
Daha da tutalım.
Evet. Stardew Valley Expanded bölüm üç sonuna geldik. üç mü dört ya da dört. Emin değilim. dört ama dört dört tamam. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup aşağıdaki tuşlara basarsanız müthiş olur. Katılırsanız harika olur. Yorum yazarsanız etkileşim olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.